Birbiçer restoranımız sabah altı gece on ikiye kadar hizmet vermekte.
Adana'nın nerelerinde varsınız?
Adana'nın bir Turgut Özal'da var, bir de burası Eski Adana, yani Eski Adana dediğimiz Hacı Bayram Şubesi. Toplam iki şubemiz var. Özal'daki şubemiz gece saat ikiye kadar açık. Buradaki on ikiye kadar açık. Sabah altıdan devamlı bir ciğer servisi vardır yani.
Adana deyince aklımıza kebap geliyor. Sizin Birbiçer kebabın özelliği nedir?
Bizde özellikle olarak ciğer var. İşte kuşbaşı seviliyorlar. Adana'mız da güzel, hepsi güzel. Ama ağırlık ciğer ve kuşbaşı da. Kuzu eti, günlük taze kuzu eti. beş tane ustamız bunu her gün temizliyor, sinirlerini ayıklıyorlar. El kıymasına da çekiliyor. Çok şahane. İçinde salçalı biber var, kök biber dediğimiz. Ondan katılıyor, tuzlu biberi katılıyor. Elde çekilen güzel el kıymamız, Adana kebabımız yani. Gelip görsünler, tavsiye ederim. Bir de Adana'ya baksınlar. Ondan sonra karar verirler.
Nereye gelsinler?
Hacı Bayram Birbiçer.